Bundan Türkiye'nin her ilinde var. Bakınız yine Yazı İşleri Müdürü seksen altı almış, başarılı olmuş yazılı sınavda. Yazılı sınav sonuç belgesi ama adam kayırmaca uygulaması olan mülakatta başarısız görülüp atanmaya hak kazanamadınız demiş.
Kadir Keremoğlu'nun akıbeti açıklansın. Suçun fail ve sorumluları yargılansın.
DEM Parti olarak Türkiye'nin düzlüğe kavuşması için üzerimize düşen her türlü görev ve sorumluluğu hiç sakınmadan, çekinmeden yerine getireceğimizi bir kez daha belirtmek istiyorum.
İsrail'in Filistin'de Müslümanlara Gazze'de yaptığı soykırımı, katliamı, bebek katliamını nefretle, şiddetle kınıyoruz. Ama diğer taraftan da ticaretin hiç kimseye zarar vermeyen bölümleriyle ilgili de. Çünkü bizim İsrail serbest ticaret anlaşmamızın olduğu bir ülke.